Şimdi Allbatross Portföy'e gidelim. Fon yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, teşekkür ederim Reyhan. İyi yayınlar.
Evet, çok teşekkürler. Kısa haftada şimdi borsa tarafında biraz daha yukarı yönlü hareketlerin olduğunu görmek mümkün oluyor. Acaba bu iyimserlik devam edecek mi? Hangi gelişmelere bağlı olarak biz hangi seviyeleri takip ederiz bugün içerisinde?
Pazartesi gününe başladığımızda biraz zayıf bir görüntü vardı borsa tarafında. Aslında 9800 seviyelerin üstünü test etmiştik. Tarihi zirve seviyelerimizi test etmiştik. Oradan gelen bir satış baskısıyla yeniden desteklerde alıcı bulduk diyebilirim. Bu her geri çekilmelerin desteklerde alıcı bulması pozitif yorumlanabilecek bir gelişme. Mevcut durumda da bu hafta üzerinde de baktığımızda çok fazla bu dinamiği bozacak bir gelişme de gözükmüyor açıkçası. Ama tabii ki Merkez Bankası'nın kararı önemli olacak. Perşembe günkü karar. Oradan bir sürpriz çıkar mı? Bu piyasaların takibinde olacak ki Merkez Bankası son dönemde beklentileri aşıp farklı kararlar alma yönünde bizi şaşırtıyor. O yüzden önemli olacak Merkez Bankası'nın kararı. Onun dışında bugün yine Fitch'in bir paneli olacak Türkiye ile ilgili. Buradan çıkacak gelişmeleri takip edeceğiz. Kredi notuna ilişkin yeni bir ipucu görebilir miyiz? Bu önemli olacak. Genel olarak bu hafta üzerinde baktığımız zaman dediğim gibi yurt dışında da işler biraz daha pozitife dönüyor. Yani risk iştahı biraz daha toparlıyor gibi. Ana riskler tabii ki halen daha masanın üstünde. Yani bir jeopolitik riskle karşılaşmıştık ki bu dönem dönem alevlenebiliyor. Şimdilik biraz daha sönümlendiği bir ortamdayız. Bunları tabii ki takip etmeye devam edeceğiz. Enflasyon konusu yine önemli hem içeride hem dışarıda. Ana riskler dediğim gibi masada duruyor ama şu an için baktığımızda kısa vadede biraz daha endeks pozitif tarafta fiyatlama gayreti içerisinde. Bunda sanıyorum kurun da etkisi var. Dolar TL tarafında daha sakin, dingin bir seyir izliyoruz. Dalgalanmadan uzak bir seyir var. Bu da zaman zaman tabii ki yabancı yatırımcı ilgisini arttırabiliyor. O flow'larla birlikte endekste de pozitif hareketlilikler görebiliyoruz. 9850 yukarıda yine direnç noktamız tarihi zirve seviyeleri. Ana destek noktamız da aşağıda 9500 seviyesi olmak üzere piyasa bu seviyeleri takip edecek genel yükseliş hareketinde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Filiz aktardıkların için. Filiz Özcan paylaştığı beklentilerini Allbatross Portföy Fon Yöneticisi. Şimdi kısa bir araya